Biraz kızdırsam mı acaba? Bir saldırı olur mu? İşte kızdı şu an.
Yapmayınız.
Şu an kızdı.
Yapmayınız. Yapmayınız. Yapmayınız.
Heh, popoya bak. Popo Cumhuriyeti'ni ilan etmiş bak. Popoya bak. <laughs> Ya.
Acıdı. Acıdı.
O beni ısırırken iyi oluyor ya.
Acıyor.
Ha?
Acıyor.
Sen beni ısırırken iyiydi.
Yapmayın.
<laughs> Bak. Hmm. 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 Yere koy bakalım ne yapacak. Belki gezmek istiyor. Gel hadi. Biraz yürü artık. Hep kucak hep kucak. Yürümeyi unutacaksın. Gel. <laughs> Gel gel. Gel. Hı. Ver patini bakayım. Patini ver hadi. Of. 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 İşte bu hareketler çok güzel. Evet. Bu hareketler çok güzel. <laughs> Ne? Ha? Artist misiniz? Artist misiniz? Ha? Artist misiniz? Eyvah. Eyvah. Eyvah, yine dönüşüm başladı. HULK'a dönüşecek şimdi bak. Yemyeşil olacak. Yemyeşil olacak şimdi. Eyvah, çok korktum. Hı. Hı. <laughs> Ne? Suratsız şey seni. Bak. Senin için öyle ısırırım, mahvederim mesajları geliyor ki herkes seni ısırma peşinde, söyleyeyim bak. Karar verdim, seni ver patinde bir gün bir gün düzenleyeceğim. Efe'yi sevme günü. Herkesin önüne atacağım seni, timsahlara atar gibi. Alın ısırın bunu diyeceğim. Değil mi? Bak tipe bak. Popoya bak ya.